Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen ve Samsun İş Kadınları Derneği tarafından yürütülen Kadın Yatırımcı Yetiştirme Programı'nın ilk eğitimini on beş Ekim'de gerçekleştirdik. İnanılmaz etkili bir eğitimdi, çok keyifliydi. Bir aydınlanma yaşadık hep birlikte katılımcılar olarak desem yeridir. Evet, dolara, euroya, bitcoin'e belki arsaya, tarlaya, eve, arabaya yatırım yapıyoruz ama teknoloji yatırımcısı olmanın getirilerini ve bu kadar hızlı geri dönüşünü ve günün sonunda bize yapacağı katkının faydasını görmek inanın bizi çok keyiflendirdi. Evet, okey. Eğitimin sonunda hep birlikte teknolojiye yatırım yapma konusunda hemfikir olduk ama hangi teknolojiye ve ne zaman yatırım yapmak gerekiyor? Bu gibi kafamızda deli sorular var. Ee, örneğin sağlık yatırımlarına, sağlık teknolojilerine yatırım yapabiliriz. Ee, özellikle de pandemiden sonra, sonra sağlık teknolojileriyle ilgili yatırımlar inanılmaz derecede arttı. Ee, pek çok teknoloji firması, pek çok teknolojik girişim var. m R N A kavramını sokaktaki çocuklar bile öğrendiler. Ee, pandemiden önce gen teknolojileriyle ilgili pek çok çalışma yapılıyor olmasına rağmen. Ancak sağlık teknolojileri bugün e, pek çok standarda, uluslararası pek çok norma bağlı kaldığı için e, oraya yatırım yapmak biraz riskli görünüyor. Peki savunma sanayi teknolojileri, bu aralar insansız hava araçlarımız çok moda biliyorsunuz. Orası da biraz tehlikeli bir alan gibi görünüyor. Çünkü uluslararası ilişkiler, politik ilişkiler, orada bambaşka süreçler var. O yüzden sağlık ve savunma teknolojileri belki biraz daha uzak, biraz daha mesafeli durmamız gereken teknolojiler olabilir. Peki alternatif ne? Şu anda pek çok şey dönüyor, başta yapay zeka olmak üzere. Biz hangisine nereye kadar yatırım yapacağız? İçeriklerini nasıl bileceğiz diye sorarsanız bunları biraz araştırmak, biraz bu konuda çalışmak, biraz rapor karıştırmak gerekiyor. Nasıl ki bir yerden bir tarla, bir arsa alacaksak onun yakınından beş on yılda bir yol geçecek mi, hastane yapılacak mı, işte köprü geçecek mi, baraj yapılacak mı gibi şeylere bakıyorsak burada da teknoloji, yatırım yapacağımız teknoloji için, yatırım yapacağımız girişim için önümüzdeki beş on yılda bu teknoloji nereye gidiyor, ne gibi katkıları, destekleri olacak insan hayatına gibi konulara bakmak gerekiyor.